Bu milletin, aziz milletimizin davasının ve o davanın öncüsü olan liderinin bir hikayesi.
Burası, burası Fransa'dan Almanya'ya geçiş noktası. Ama gümrük kontrolü vesaire diye bir şey bahis konusu değil.
Bu hikayeyi, bu destanı milletimiz çok sever.
Ee, yoldan normal bir şekilde devam ediyorsunuz.
Fakat ben onu kaleme almadan evvel Dombra'yı hemen iki gün evvel Dombra'yla beraber bu davanın bir manifesto niteliğinde özünü anlatmaya çalıştım birkaç cümleyle.
Evet, e, Avrupa'nın bütün şehirleri de bu şekilde. Bir adım atıyorsunuz, öbür tarafa geçiyorsunuz. Herhangi bir vize, bir kimlik sorma yok. Ama bizi elli beş parçaya bölmüşler.
Müsaadenizle Dombra'dan evvel onu paylaşacağım. Ondan sonra Dombra'ya geçeceğim.
Birçok parçaların arasına da ya tel örgüleri örmüşler ya da mayın tarlaları, tarlaları koymuşlar.
Bu dava zamanın, mekanın ve makamın ötesindeki bir anlayışla hırsını sevdasına, nefsini kalbine, öfkesini aşkına feda edenlerin
Ve biz şu anda elli beş parça, elli beş ayrı kardeş biri birbirimizin memleketlerine girip çıkarken bin bir kontrolden geçmeden, vize almadan, pasaport kontrolünden geçmeden giriş çıkış yapamıyoruz maalesef.
çağlara meydan okuyarak
Evet, yazık bize. Ümmet olarak e, aynı şu anda Avrupa Birliği ülkelerinin birbirlerine gayet rahat bir şekilde gidiş gelişleri gibi gidip geleceğimiz günleri Rabbim yakın, yakın eylesin. Tabi bütün bunların her birisi bize her şeyden önce birlik beraberlikle ilgili çok büyük dersler vermekte, sorumluluklar yüklemektedir. Çok iyi biliyoruz ki bizim ümmet olarak içinde bulunduğumuz bu pejmürde hal, bu perişan hal ne düşmanın gücünden ne bizim güçsüzlüğümüzdendir. Tek sebep tefrika sebebiyle bizim gücümüzün dağılmış olmasındandır. Bir araya geldiğimiz zaman, bir ve beraber olduğumuz zaman, kardeş olduğumuz zaman bütün bu dertler bitecek. Aynen şu anda
Saarbrücken.
ha, neresi?
Saarbrücken.
Saarbrücken. Evet, burası da Fransa'dan sonra Almanya'ya girişteki ilk şehir.
Saarbrücken.
Evet. Sar, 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 Saarbrücken. Evet. Ee, burada görüldüğü üzere hemen çatılar belli ediyor. Almanya'daki evlerin çatıları e, daha yüksek ve dik. E, Fransa'da biraz daha farklı. Evet. Böyle küçük şehirlerde de, köylerde de orada burada fabrikalar bulunuyor. Böylece E, nüfus göçünün önüne geçiliyor. Herkes kendi yerinde iş bulabiliyor. Köyünde de iş buluyor, ilçesinde de, ilinde de iş bulabiliyor. Ee, Avrupa'da e, genel e, uygulama bu şekilde.
Attention, voie rétrécie sur la A six.
Aslında bu uygulama bir yönüyle bir avantaj. Evet. Burada sanki bir nehir mi var? Yoksa viyadük mü?
Nehir var.
He? Nehir değil galiba. Mannheim kaç kilometre diyordu? seksen mi?
yüz otuz.
Değil mi? Evet, evet. Evet, görüldüğü üzere genelde köylerde evler böyle bahçeli, tek tip evler. Ama şu köylerin hangisine girerseniz ne bir insan kalabalığı, bırakın bir insan kalabalığını, bir tavuk sesi, bir koyun keçi sesi de duymazsınız. Adeta terk edilmiş gibi bir izlenim vardır Avrupa'nın köyleri ve şehirlerinde. Bunun da en büyük sebebi Avrupa'daki e, nüfusun aşağıya doğru gitmesi ve yaşlanmasıdır. Çünkü yaşlı insanın dışarıya çıkacak mecali yok ki dışarıda kalabalık oluştursun. Evet. Birçoklarının kimi zaman e, sağlık hizmetleri bile icabında evinden veriliyor. Bazen öyle oluyor ki bir insan evinde tek başına ölüyor. üç beş gün sonra ya da birkaç hafta sonra ancak fark, ancak farkına varılıyor. Ha.
Almanya'ya hoş geldiniz. Sana da gelir.
Ee, Başkanım geçen e, bundan işte takriben iki sene önce e, Nürnberg'teyken gençler bir gazete kupürü getirdiler, bana haber okudular. Almanya'nın bir köyünde yangın çıkıyor.
Evet.
Ee, evin çatısı yanıyor. İtfaiye geliyor, söndürüyor. Tabii itfaiye bu arada evden ses seda yok. Mahalle sakinlerine, toplananlara soruyorlar. Burada kimse oturmuyor. Evet diyorlar. Yaşlı bir amca oturuyor. Kapıyı açıyorlar, giriyorlar ki
Hı hı.
ölmüş bir insan iskeleti, yanında bir de köpek iskeleti. Başkanım bunu inceliyorlar ki sekiz yıl önce ölmüş. Emekli adam, yaşlı. Eşinde elektrik, su, doğalgazla otomatiğe bağlanmış. Ee, maaşı bankaya yatıyor, oradan da faturalar ödeniyor.
Maaşı da emekli maaşı.
Ne zaten normal zamanlarda da ne onu arayan soran var, ne de kendisi bir yerlere gidip gelecek mecali var. Bu şekilde sekiz yıl önce ölmüş ama ancak bir yangın neticesinde onun geriye kalmış sadece iskeleti, kemikleri ve saçları kalmış. Köpeğinki de öyle, yani kemikleri ve tüyleri kalmış, geri kalanın hepsi çürümüş. Evet. İşte Avrupa kültürünün insanlığı sürüklediği cendere budur. Avrupa'nın neon ışıkları, e, sureta görünen maddi refahı hala bazı gözleri kamaştırıyor olabilir. Ama Batı gerçeği budur. Batı aileyi yıkmıştır, kendisi yıkıma doğru gitmektedir. İnsani değerleri yok etmiştir, kendisi de yok olmaya doğru gitmektedir. Yani dikkat ederseniz artık Batılılar e, daha çok robotlara yöneliyorlar. Zaten hayat büyük ora-, oranda makinalaşmıştır. İnsan gücü olabilecek en asgari dereceye indirilmiş. Şimdi onu daha da azaltmak için e, daha fazla da robotlardan istifade etmek için faaliyettedirler. E, maalesef Biz insan olarak var olmak istiyorsak hem kendimiz Batı kültüründen neslimizi korumamız hem de insanlığı da bu batasıca bataklık olan Batı kültüründen kültürüne karşı uyarmamız gerekmektedir. E, buranın imrenilecek hiçbir şeyi yok. Bundan belki on on beş yıl önce burada insanlar e, işte çalışarak bir şeyler birike, biriktirebiliyorlardı vesaire. Şu anda burada kendi e, işini kurmuş olan kardeşlerimizin elhamdülillah durumları iyidir, fena değil. Ama e, evet, yol kenarındaki bir istirahat mahalline, bir mola yerine giriyoruz şu anda. Bölge bölge böyle mola yerleri var buralarda.